Kentin marka değerini yükseltmek ve tanınırlığını arttırmak amacıyla Avrupa'da girişimlerini sürdüren Çiğli Belediyesi, iki bin yirmi yılında aldığı Avrupa Diplomasi ve Avrupa Partner Kenti ödüllerinden sonra Avrupa Spor Kentleri Federasyonu'nun düzenlediği ve Avrupa'nın önde gelen kentlerinin başvuruda bulunduğu Avrupa Spor Kenti ödülünü Çiğli'ye getirmişti. Spor Kenti ödül töreni Covid on dokuz salgını nedeniyle online olarak yapıldı.
European City of Sport twenty twenty. Thank you.
Törenin açılış konuşmasını Federasyon Başkanı Francesco Lupatelli yaptı. Avrupa'nın farklı ülkelerinden ödül almaya hak kazanan on bir kentin belediye başkanıyla birlikte törene katılan Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü, yaptığı konuşmada sporun birleştirici ruhuna vurgu yaparak katılımcı belediye başkanlarını ve diğer tüm spor paydaşlarını ayrımcılığa ve ırkçılığa karşı birlikte hareket etmeye davet etti.
And Cities of Sport Federation. Stay active and healthy.